Dikkat! Bu video yalnızca bir oyuncunun objektif değerlendirmesini içerir. Bu videoda henüz yapım aşamasında olan Magic to Master adlı oyun hakkında yapılan yorumların doğruluğunu objektif bir biçimde değerlendirmeye çalışacağız. Oyunumuz günümüz oyuncularınca ve geçmişte MMORPG oynayan oyuncularca Metin3 olarak adlandırıldığı için bu yüzden video konseptini Metin3 mü yoksa Magic to Master mı olarak adlandırmak istedik. Şimdi gelin bakalım bu yorumları bir inceleyelim.
Bu oyun Metin 2'den çalıntı bir oyun mu?
Bir oyunun çalıntı olabilmesi için tersine mühendislik ile onun dosyalarını kullanması ya da ona ait materyalleri oyununda yer vermesi gerekiyor. Magic to Master farklı bir oyun motoruyla tasarlanmış, kendine ait materyalleri olan bir oyun. Öyle ki modellemeleri ve sesleri en azından yeniden dizayn etmişler ve herhangi bir oyundan bir materyal doğrudan bir şekilde kullanmamışlar. Öyle ki çaldı demek doğru olan bir tanım değil, çok ağır bir itham. Onun yerine bir yerden esinlenilmiş denilebilir.
Magic to Master yapımcıları haklıysa iddialar üzerinde neden hiç konuşmuyor?
Oyunun geliştiricileri kendilerine göre bazı açıklamalar yapmışlar. Ama tüm izleyicilerin anlayabilmesi adına sizin için en basit açıklamayı göstermek istiyorum. Görüldüğü üzere client ve sunucu yapısından oyun motoruna, kütüphanelerden veri tabanına kadar her şey birbiriyle farklı. Bu iki oyun arasında şüpheye olanak bırakmayacak bir şekilde herhangi bir kopyalama ya da korsan sunucu parantez içinde private server ihtimali olmadığını gözler önüne seriyoruz. Yani arkadaşların yaptığı bu açıklamalar, bu bizlerle paylaştığı görseller önceki söylediğim bu iddia üzerine oldukça iyi bir cevap olmuş diyebiliriz. Yani kendilerini uzun uzun açıklamayı gereksiz bulmuşlar ve zaman israfı gerçekten de. Hani kendileri yaptıkları işin farkındalar ve bunun için tartışmak yerine hukuksal yollarla olayı çözümlemeye çalışmışlar ve bunu çözümlediklerini de duyduk. Herkesin yorumları hakkında bazı eleştirilerde bulunduk veya bu yorumları bir temele oturtmaya çalıştık. Şimdi benim kendi kişisel yorumlarım sizlerle olacak.
MMORPG türü yalnızca bir oyunun fikri mülkiyeti değildir. Hiçbir oyun bir oyun türünü tapulayamadığı gibi tekelleştirme imkanında da bulunamaz. Teşbihte hata yoktur. Bunu hemen bir örnekle açıklayalım. Evinizin yanında bulunan bir süpermarketin karşısına aynı ürünleri pazarlayan bir süpermarket açıldığında yanınızda bulunan süpermarketin sahibi kendi fikrinin çalındığını iddia edemez. MMORPG oyunlarında bulunan yaratıkların pek çoğu mitolojik ürünler olup hiçbir oyuna fikri olarak ait değildir. Neredeyse tümü bir mitolojiden etkilenmiştir. Bu sebeple bu mitolojik canavarlar kimseye fikir olarak ait değildir. Bir oyun başka bir oyundan mekanik ve oynanış özellikleri bakımından etkilenebilir. Bu özellikleri kendi oyununa entegre edebilir. Oyunlar konusunda gereksiz fanatizmden uzak durmak ve yeni girişimleri desteklemek bizim için her zaman daha iyi olacaktır. Yeniliklere her zaman açık olmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.